Arkadaşlar merhaba. Ee, Oppo A beş iki bin yirmi batarya değişimini yapacağız arkadaşlar. Kasa nasıl sökülür? Ee, akabinde ekran da değiştireceğiz. İkisini beraber tek videoda birleştirelim dedik. Şimdi arkadaşlar kasa plastik olduğu için birazcık ısıtsanız yeter. Çok fazla yoğun sıcaklık vermeyin arkadaşlar. Çünkü plastik olduğu için eğrilebilir. Şuradan arkadaşlar biraz ısıttıktan sonra şöyle, yani bu kapa, kapak kırılacak bir kapak değil. Cam olmadığı için kolay bir şekilde sökebilirsiniz. Bu şekilde sökün. Şuradaki orta e, parmak koyucu <laughs> parmak okuyucusunu arkadaşlar şöyle içine doğru bastırıp kurtarın yerinden. Kapağını aldıktan sonra kapağını aldıktan sonra arkadaşlar şurada vidalarımız var. Bütün vidaları söküyoruz. Vidalarımızı söktük. Burada arkadaşlar parmak e, okuyucu filminin plastik tıpası var. Bu plastik tıpasını çıkarttıktan sonra direkt parmak okuyucumuzu çıkarabiliriz. E, çerçeve arkadaşlar gömmeli bir çerçeve. O yüzden şöyle tırnakla tık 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 ayırabilirsiniz. Sim kart yuvasını çıkartmadan çıkartmayı da unutmayalım. Çıkarttık. Şimdi arkadaşlar burada önce bataryayı söküyoruz. Arkasından ekran filmlerini boşalıyoruz. Burada arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın. Şuradaki yeşil bandı çekiyorsunuz. Şunları da şöyle yapıyorsunuz. Bakın bu pozisyondayken yeşil bandı tutup çekin arkadaşlar. Evet, bu bayağı bir yapışık. Evet, biraz evet biraz zor oldu ama çıkarttık. Sert bir şekilde arkadaşlar yapışkanı. Daha sonra şu şekilde ister bu burada kalabilir. Bakın bunu buradan komple söktükten sonra yeni bataryanızı tekrar yerine takıp kasaya toplayabilirsiniz. Biz şimdi arkadaşlar bataryayı hem de e, şey ekranı değiştirmek, değiştirmek istiyoruz. Çünkü ekranımız da kırık. Şöyle ekranımızı yerine ayıralım. Ayırdık. Bu ekran ne olmuş böyle? Evet, bu ekrana sanırım su kaçmış arkadaşlar. Bakın sıvı temas yemiş. Ve Evet, daha önce arkadaşlar buna yan sana ekran takmışlar. Çok kaliteli bir ekran değil. Şimdi biz arkadaşlar buna orijinal ekran takacağız. Yandaki ekran çıtasını düzgün bir şekilde temizliğini yapalım. Evet. Arkadaşlar ekranın oturduğu basamak kısmını muhakkak temiz olması gerekiyor. Eğer temiz tutmazsanız ne olur? Bazen müşteriler geliyor, abi bu ekran çıktı elime geliyor falan diye böyle size ekran açık halde gözüküyor. İşte bu yüzden bu ekranlar arkadaşlar çabuk bir şekilde kendini bırakıyor. O yüzden yan çerçeveyi düzgün bir şekilde yaparsanız bu sorunları yaşamazsınız. Şu fırçayı her zaman arkadaşlar kullanın. Bakın, pislik olmasa bile buradaki arkadaşlar e, tozu alıyor arkadaşlar. Tozu aldığı için de ban, e, sürdüğünüz silikonun yapışmasını kolaylıkla sağlıyor. Temizledikten sonra çıtamızı arkadaşlar hemen şu şekilde bakın, ince bir hat şeklinde bakın kasaya ince bir hat şeklinde silikon sıkıyorum. Evet, sıktık. Şu tarafı kaldı sadece. Evet. <clears throat> Şimdi ekranı takmadan önce ufak bir test yapalım. Bakın. Şimdi bizdeki orijinal ekranla diğer ekranın farkına bakın arkadaşlar. Bakın şimdi.
Bak abi. Cihazdan söktüğüm, bakın ekrana bakın. Şuna bakın. Yani ekran filmleri berbat arkadaşlar. Yan sanayinin ekran filmi görüyorsunuz. Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Bakın orijinaldeki film nasıl? Bakın çok e, hiç yani nasıl size çok kötü bir yapım var filmde. Bakın buradaki filme. Bakın film kalitesi bile farklı arkadaşlar. O yüzden bu tarz ürünlerde orijinalden başka takmazsanız sizin için hayırlısı olur. Evet, bu şekilde bakın servis bandımızı çıkaralım. Cihazla alakalı arkadaşlar istediğiniz bir ürün olursa ekran olsun vesaire olsun. Aşağıda ben adres vereceğim. İsterseniz sipariş verebilirsiniz. Ya da WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Evet, şöyle taktık. Şimdi on off yapıp arkadaşlar cihazımı çalıştırmak istiyorum. Cihazın şarjı yok. Maalesef yokmuş. Hemen şöyle yapalım. Evet, cihazımız şarjı yokmuş arkadaşlar. Yani ekranın arkadaşlar beyaz rengi bile çok çok fark eder diğer ekran kalitesinden. Bir ekranın arkadaşlar güzel olduğunu, yani daha nasıl söyleyeyim size, e, kaliteli olduğunu beyaz renkten anlarsınız arkadaşlar. Şöyle düğmeye basamıyorum maalesef. Evet, bastık şu anda. Evet, ufak bir dokunmatik testi yapacağım. Ondan sonra cihazı toplamaya geçeceğim. Evet, ekranımız açıldı. Evet arkadaşlar, gayet de güzel. Bir sıkıntı yok. Ekran montajını yaptıktan sonra cihazın toplamasına geçelim. Şimdi şarjını çıkarıyoruz. Bataryayı tekrardan şu şekilde ayıralım. Bakın hem batarya hem ekran değişimini tek videoda paylaşıyorum.
Arkadaşlar lütfen gerçekten işinize yaradıysa arkadaşlar sizden rica ediyorum, bir nokta bırakın, bir kalp atın, ne bileyim bir işaret bıraksanız yeter. Yani arkadaşlar e, yani yaptıklarım yaptıklarım videoların bir hani bize de bir anlam katsa, sonuçta biz de burada video çekip bir şeyler paylaşıyoruz. İlla ki bilmeyen kişiler vardır. Onların işine yaramıştır. Ama sessiz kalmayalım arkadaşlar. Bakın sessiz kalmayalım. Hiç kimse şöyle yapmasın. Yani işte ben buradan aldım, hadi görüşürüz diye mantıkla bakmayın arkadaşlar. Bilgiyi paylaşalım arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz yani. Evet, tuşumuzu da aktardık. Tuşumuz yerinden çıkmıştı. Şimdi buzzer'ımızı takalım ilk önce. Evet. Şimdi şu şekilde. Evet. Tuş arkadaşlar sıkıntı. Tuş ee, şöyle söyleyeyim, yerinden çıkıyor durmadan. Yerinden çıkan tuşlar için bir tane size yöntem göstereyim. Yoksa adamı deli eder. Bak görüyor musun, tuş gene düşmüş. Böyle çıkan tuşlar için arkadaşlar şöyle bir bant yapıyorsunuz. Şöyle bir bant alıyoruz arkadaşlar. İçeriden yapıştıramazsınız. Şimdi bunu tekrar yerine takacağım. Bakın yerine taktım. Bandı arkadaşlar şuradan atıyoruz. Bandı kasanın dış tarafına atıyoruz, e, çıkmasın diye arkadaşlar. Şimdi tekrardan takalım.
Evet, banda ihtiyacımız kalmadı. Yalnız tuş daha önceden hasar görmüş sanırım. Neyse. O bizi ilgilendirmiyor. Biz diğer aksamları bizi ekranı ilgilendiriyor. Çünkü tuşun üst tarafı biraz sıkıntılı. Ama biz yine taktık arkadaşlar. Evet. Şimdi parmak izimizi takalım. Vidalarımızı takıyoruz. Batarya değişimi ve ekran değişimini ikisini beraber yaptık arkadaşlar. Evet. Tuş, tuşlar arkadaşlar arızalıymış cihazın zaten. Yapacak bir şey yok. Ekran değişim için geldi zaten. Tuşun üst tarafından kırıktı aslında. Yani tuşun çeyreği yok. Yani yerinde hiç yok. O yüzden düşüyormuş zaten. <clears throat> Evet. Montaj işlemimiz gerçekleşti. Efendim. Efendim. Aleykümselam. Ne? Ne zaman? <laughs> Allah Allah. Bilmiyorum ki neresi orası? He tamam. O eski eski pazarın başı mı? Tamam. Ha, gelirim bir on beş dakikaya falan gelirim. Ee, şimdi on dakikaya kadar gelirim sana. Ha, on, on dakika içinde gelirim sana. Yok, ben on dakikaya gelirim ya. Mot ha, motor var bende. Tamam, görüşürüz.
Evet, montaj işlemi gerçekleştirildi arkadaşlar. Başka. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Kapağımızı yapıştırıp teslimatını sağlayalım. Evet. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Oppo A beş iki bin yirmi cihazının hem batarya değişim işlemini ve ekran değişim işlemini kasa nasıl açılacağını gösterdik. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler.